20 yıldır hayatımızın içinde. Arka Sokaklar sadece bir dizi değildi. Birçok kişi için cuma akşamlarının değişmeyen aile buluşmasıydı. Bir evde televizyon açıksa, mutfaktan çay kokusu geliyorsa, Hüsnü Komiser'in sesi fonda duyuluyorsa o evde hayatın telaşına küçük bir mola veriliyordu. Biz Arka Sokakları belki aksiyon sahneleri için izlemedik. Biz bu diziyi samimiyeti için sevdik. Çünkü ekranda gördüğümüz karakterler bir senaryo ürünü gibi değil, sanki mahallemizden insanlar gibiydi. Herkesin bir Rıza babası vardı hayatında. Kimimizin dedesi, kimimizin babası, kimimizin mahallenin büyüklerinden biri. O öyle bir figürdü ki sert görünür ama adalet duygusu her şeyden önce gelirdi. Yanlış yapanı azarlardı ama yanlış yapanın da başını yere eğdirmezdi. Toplumun aradığı liderlik aslında buydu. Gür sesli ama vicdanlı, kararlı ama merhametli. Rıza Baba yalnızca ekibin başı değildi, herkesin sığınabileceği limandı. Türkiye'de otoriteyi temsil eden figürler çoğu zaman ya mesafeli ya da soğuk gösterilirken Rıza Baba tam tersiydi. Sert ama içten, disiplinli ama samimi, dikkatli ama sevgi dolu. Mesut sadece bir polis değildi. Travmaları olan, savaş görmüş, yorgun ama inatla hayata tutunan bir karakterdi. Belki de bu yüzden çok sevildi. Çünkü Türkiye'de birçok erkek içinden çıkamadığı bir öfkeyi taşır. Ama o öfkenin içinde vicdan da vardır. Sevgi de, sahip çıkma duygusu da. Mesut'un o her şeye rağmen mücadele hali seyirciye şunu hatırlattı. Ayağa kalkmak zorundayım çünkü pes etmek bize yakışmaz. Hüsnü Komiser sahneye her çıktığında aslında sadece bir polisi değil, eve yorgun argın dönen milyonlarca Türk babasını izledik. Sabah işe giderken çocuklarına harçlık bırakmayı unuttuğunda içi yanan, mutfakta bakkal defterinin kabardığını gören ama belli etmeden hallederiz diyen adamların temsilcisiydi o. Maç izlerken bir anda operasyon haberi gelince ekmeğini bile ısırmadan koşan, kızının gözyaşını görünce devlet sertliğini bırakıp bir anda baba şefkatine dönebilen o adam. İşte Hüsnü bu toplumun gerçek babasıydı. Ne süslü bir kahramandı ne de kusursuz. Ama evine, ekibine ve vatanına karşı sorumluluğu asla bırakmayan bir kalbi vardı. Belki de bu yüzden Hüsnü'ye gülerken bir anda gözlerimiz doldu. Çünkü onun yorgunluğunu kendi hayatımızda gördük. Ali arka sokakların yalnızca deli dolu genci değil, hayatın içinde büyüyen evlat duygusunun canlı haliydi. Bir yandan işini öğrenirken bir yandan da ekibin büyüklerinden hayatı öğrenen, hatalarından dönen ama gururu kırıldığında sessizce kenara çekilen genç bir adam. Türkiye'de birçok genç erkek gibi o da delikanlılıkla sorumluluk arasında gidip geldi. Mesut'tan öfkeyi, Rıza Baba'dan disiplini, Hüsnü'den aile olmayı, Aylin'den vicdanı öğrendi. Ve zamanla sadece Ali değil, Ali Komiser oldu. Belki de izleyici Ali'de kendini gördü. Çünkü biz de büyürken böyle şekillendik. Kimi zaman hata yaptık, kimi zaman azar işittik. Ama sonunda sorumluluğu öğrendik. Aylin ekranda sadece bir masa başı memuru değildi.
Bir çatışmanın ortasında kurşunlar havada uçuşurken telsizden gelen o sakin sesi aslında ekibe şunu hatırlatıyordu: Panik yok, ben buradayım, sizi takip ediyorum. Türkiye'de birçok kadın gibi sahnenin önünde değil, arkasında duran ama düzeni asıl ayakta tutan kişi oydu. İhbarları filtreleyen, doğru adrese yönlendiren, ekipten biri düştüğünde konum gönderildi, destek geliyor diyerek moral veren. Bir yumruk atmadı belki ama bir cümlesiyle bir çatışmanın kaderi değişti. Ekip koştu, Aylin yönetti. Ve gerçek güç bazen sahada değil, masanın başında soğukkanlı kalabilmekte saklıydı. Belki de bu yüzden Aylin, Türk toplumundaki güçlü kadın figürünün modern yansımasıydı. Sessizdi ama kilit noktadaydı. Suat ekranda gördüğümüz komiser eşi değildi sadece. O, Türkiye'de milyonlarca evde sessizce emek veren kadınların bir yansımasıydı. Ne çok konuşurdu ne de kendini ön plana atardı. Suat'ın gücü konuşmasında değil, varlığının verdiği huzurdaydı. Hüsnü Komiser eve her yorgun geldiğinde o kapıdan içeri adım atar atmaz ilk gözü aradığı şey Suat'ın yüzüydü. Suat bakınca anlamaz mıydı Hüsnü'nün içindeki ağırlığı? Kimse görmeden içinden Allah'ım ayaklarına taş değdirtme diye dua eden kadınlardandı Suat. Geceleri çocukları uyuduktan sonra sessizce sofrayı toplarken, yıpranmış elleriyle tabaklara dokunurken içinden hep şunu geçirirdi: Yeter ki Hüsnü sağ salim gelsin, gerisi gelir. Ve o sahne. Suat hastane koridorunda, Hüsnü şaşkın, çocuklar perişan. Türkiye'nin dört bir yanında ekran başındaki izleyiciler bir dizi sahnesi değil, gerçek bir acı yaşıyormuş gibi oldu. O an Hüsnü'nün gözyaşı sadece bir karakterin değil, en çok sevdiğini kaybeden adam gerçeğinin yansımasıydı. Suat öldüğünde sadece Hüsnü'nün hayatı eksilmedi. Ekibin içindeki anne sıcaklığı da söndü. Çünkü Suat sadece Hüsnü'nün eşi değildi. Ekip de onu kendi annesi, kendi ablası, kendi ev güvencesi gibi görüyordu. O evde sıcak çorba hep Suat yüzünden kokuyordu. O evde huzur Suat'ın tabak dizerkenki sessiz gülümsemesinde vardı. Arka Sokaklar bir dizi değildi. Biz orada kendi babamızı gördük. Kendi öfkemizi, kendi duamız, kendi kaybımızı. Ve belki de bu yüzden 20 yıl geçse bile içimizde bitmeyen bir şey var. Arka Sokaklar bizim ailemiz.